Merhaba. Arkadaşlar, dostlar soruyorlar. Demokrasi ne ister? Demokrasi özgürlük ister. Adalet ister, hak ister, hukuk ister. Paylaşımcılık ister. Analık, babalık ister. Nasıl ki anne baba çocuklarına karşılıksız sevgi, karşılıksız bir sorumluluk içinde besliyor, büyütüyor, olgunlaştırıyorsa, aynı şekilde demokrasi de sorumluluk ister. Başka ne ister? Basına, medyaya sansür istemez. Hep bana, hep bana zihniyeti istemez. Kul hakkı yenmesinden ise hiç hoşlanmaz. Ne demek kul hakkı yemek? Öyle şey olur mu? Dinimizce yasaklanmış. Sen gel politikada kul hakkı ye. Olmaz. Rant zihniyeti hiç olmaz. Olmaz da olmaz. Ne olacak? Eşitlik olacak. Eşitlik derken tabii insanız. Çeşit çeşit. Haklarda eşitlik. Siyasette eşitlik. Ferdidir demokrasi. Katılım sağlanmasını ister. Demokrasiyi tek kelimeyle tarif etmeye kalkışırsak, demokrasi katılımdır. Demokrasi katılmadır. Demokrasi aslını ister. Demokrasinin aslı, demokrasinin ilki, özü, hası nedir? Safı nedir? Doğrudan demokrasi. O zaman doğrudan demokrasi kurallarına uymak lazım. Peki demokrasi neden temsili demokrasiye geçmiş? Geçmiş çünkü 17. yüzyılda kralların baskısı, imparatorların baskısı, tiranların baskısından bıkan millet, halk, ya demiş geçmişte asırlar önce demokrasi denen bir yönetim sistemi uygulandı. Biz bunu niye uygulamıyoruz? Hadi uygulayalım. Olmaz demişler. Olmaz. Neden olmaz? Kardeşim o zaman şehirlerin, devletlerin nüfusu azdı. Şimdi çok büyüdü. Bir de alan genişledi. İmparatorluk kurduk. Büyük büyük devletler kurduk. E ne olacak? Olmaz. Uygulayamazsınız demokrasiyi. Ya kardeşim düşünün taşının, uygulanmaz olur mu? Bir çare bulun. Bulunan çare temsili demokrasi.
Temsili demokrasi neye dayanıyor? Güvene dayanıyor. Ben size diyorum ki beni temsil et. Git meclise, git agoraya, orada beni temsil et. Peki beni temsil ederken bana verdiğin güven duracak. Bana verdiğin güven devam edecek. Tamam, devam etsin ama sen de temsil yetkini benim arzuma göre, benim isteklerime göre, benim mutlu olacağım şekilde, toplumun mutlu olacak şekilde çalış, yönet. Ama hiçbir zaman kişisel gelişim sağlama. Toplumsal gelişim sağlama yolunda çalışmalarını yürüt. Olmuş mu bu? Son 300 yıla baktığımızda olmamış. Neden olmamış? Çünkü temsil yetkisi hatalı.
Tapu şeyleri oldu ya.
Temsil yetkisi felsefeye aykırı.
O zaman daire olarak kabul etmemiştir.
O zaman ne yapmak lazım?
Etmez. Etmemiş şey. Orası sığınak olarak mesela şey.
O zaman ne yapmak lazım?
Sığınak raporu şeyi var. Tapusu var oranın.
Temsili demokrasiden vazgeçip doğrudan demokrasinin aslına dönmek lazım. Tabii aslına derken asırlar önceki aslına değil. İçinde yaşadığımız çağ iletişim çağı. İçinde yaşadığımız çağ internet çağı, bilgisayar çağı, yapay zeka çağı. Bu dönemde erişilen dijital teknoloji ile doğrudan demokrasiyi uygulamak mümkün. Artık bilim adamları, bu işle kafa yoranlar, işleyenler diyorlar ki doğrudan demokrasi artık uygulanabilir. O zaman demek ki doğrudan demokrasiyi öğreneceğiz, araştıracağız, irdeleyeceğiz, nasıl uygulanır konusunda tasarım yapacağız ve inşa etmeye başlayacağız. Kolay mı bu? Kolay değil. Kalın sağlıcakla, çalışmaya devam.